Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi küçük bir yelek modeli anlatacağım. Güzel mi? Güzel. Bu üç boyutlu kabartmalı modelimizin yapımı oldukça kolay. Her şey örebilirsiniz. Çocuk kıyafetlerinde kendinize yelekler, kazaklar, bluzlar, ne örmek istiyorsanız örebileceğiniz kolay mı kolay bu modeli bu videomuzda anlatmaya çalıştım. Detaylı bir şekilde uzun uzun anlattım. Hadi bir an önce yapımına başlayalım. Şöyle Tunç'un favori ipi vardı. Renk numarasını görüyorsunuz. Ayrıyetten açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. üç buçuk milim şiş veya tığla kullanılan bu ipi dört milimle ördüm. Çünkü dolgulu bir model. O yüzden yumuşak ve salaş durması için dört milim tığla başlıyoruz. Modelimiz sekiz ve katları. Yapacağınız her bir model için sekiz tane zincir fazla çekiniz. Evet, şöyle zincirimi görüyorsunuz. Normal çekiyorum. Ne sıkı ne çok bol. beş model başladığım için kırk bir zincir, iki zincirde yanı için kırk üç zincirle başlıyorum. Önce üç sıra şöyle bir lastik sırası yapacağım. Benim tığım kalın olduğu için şöyle bir de zincir sayımın santimini vermek istiyorum. Bakın yirmi beş santim. Eğer tığınız ince ise, elinizde sıkıysa sekiz tane daha zincir fazla çekin. Bir model daha fazla olsun. Her zincire ikili trabzan. Evet, her zincire ikili trabzanlarımı tek tek öreceğim böyle. Sadece trabzanla yapılan bu model oldukça kolay. Evet, bir sonraki videoda da yeleğin önlerini anlatacağım. Bu videoyu biraz uzun tuttum modelin anlaşılması açısından. Şöyle sondaki ipimi de bu arada gizliyorum ben. Uçta sallanmasın.
Evet, iki zincir çekip dönüyoruz ve lastik modelini de şöyle bir göstermek istiyorum. İlk başa şöyle ikili trabzanımı yaptım. İlmek aldım. Önden alıyorum. Bakın aradan geçiyoruz boşluklardan. İki de çıktım. İlmek aldım. Bir sonraki ilmeğimi tığımı arkadan alarak, bakın ilmeği arkadan aldım. İki de çıktım. Bir ters bir düz lastik modeli bu şekil istediğiniz büyüklükte dediğim gibi sekiz ve katları olarak başlayabilirsiniz. beş modele kırk zincir benim için yeterli. iki zincir de fazladan çektim yan zincir olarak. Evet, bu şekil lastik sıramızı tamamlayalım. Bir ters bir düz. Boşluklara batarak ilmeklerimizi alıyoruz. Evet, sona geldik. İki zincir ve döndük. Şimdi ters ilmeklerimi tersten, düz ilmeklerimi düzden alarak, zaten model kendini belli ediyor. Bakın şu ilmek önde, önden alarak boşluklarından batarak lastik sıramızı tamamlayacağız. Arka ilmeklerimi arkadan, ön ilmeklerimi önden alarak ikide çıkıyoruz. Evet. Lastik sıramızı tamamlayıp modelimize bir an önce geçelim. Üçüncü sıram da bitti. Şimdi iki zincir dönüyoruz. Dediğim gibi modelde sadece trabzan örerek yapılıyor bu model. Kolaymı kolay. Her tepeye ikili trabzan. Eğer artırmak isterseniz bu sırada lastikten sonra artırma yapabilirsiniz.
Yalnız işte dediğim gibi bir model için sekiz tane artırmanız lazım. Ona göre ayarlayıp artırma yapabilirsiniz. Her tepeye ikili trabzan. İlmek alıyoruz, iki de çıkıyoruz. Böyle kullandığınız ipi de içten çıkararak başlarsanız kullanımı çok kolay oluyor ipin. Evet, şöyle ikili trabzanlarımızı hızlıca bitirelim. İki zincir dönüyoruz. Tekrar trabzan sıramız var. Her tepeye ikili trabzanlarımızı böyle tek tek öreceğiz. Normalde üç tane üç sıra trabzan sıramız var ama şimdi biz modele koyalım lastikten sonra olduğu için. Bakın şu birinci boşluktan şuradan giriyoruz, tepeden çıkıyoruz. Şöyle önden alarak lastik örer gibi değil, şu tepelere battığımız yerden boşluktan batıp oradan çıkacağız tepeden. Bir tane sık iğne. Tığa iki defa doluyoruz. Üç tane boşluk bırakıp şurada dördüncünün boşluğundan giriyoruz. Bakın ön taraftan tepeden çıkıyoruz. Özellikle burayı yavaş anlatmak istedim, anlaşılsın. İlmeklerimizi de iki iki alarak üçte çıkıyoruz. Tığa iki defa doladık. Aynı yere bir, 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 iki iki alarak üçte kapattık. yedi tane üçlü trabzan yapacağız. Bakın iki iki alıyorum tığdan. yedi tane üçlü trabzanımızı aynı yere örelim. Tepeye batmıyoruz. Boşluğundan giriyoruz. Üçlü trabzanlarımızı bu şekil yedi tane öreceğiz. O yüzden tığınızı yarım milim veya bir milim kalın kullanın.
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi üç tane tepe sayacağız. Boş bırakacağız. iki, üç, dördüncünün şuradan giriyoruz bakın. Sık iğne ile tutturacağız buraya. bir, iki, üç, şu dördüncü tepe bakın. Trabzanın sağ tarafından şöyle lastik yapar gibi sağ tarafından giriyoruz, tepeden çıkıyoruz. Sık iğne. Hep üçer tane boşluk bırakacağız. Tığa iki defa doladık. Şimdi sayıyoruz. üç tane tepe boş bıraktık. Dördüncüye hemen şu sağ taraftan boşluktan giriyoruz. Tepeden çıkıyoruz. Tekrar göstereyim. Şöyle lastik örüyoruz. Şu ucunu şuradan çıkartacağız. Evet. iki iki alarak üçte çıktık. Tığa iki defa doladık. Aynı yere iki iki alarak üçte kapattık. yedi tane aynı yere tekrar trabzanlarımızı örelim. Her seferinde tığa iki defa doluyoruz. Tığdaki ilmeklerimizi de iki iki alarak kapatıyoruz. üçte çıkmış oluyoruz. Kolay mı kolay. Sadece trabzan örülüyor bu modelde. Her seferinde de sayalım ki sayımız yanlış olmasın. yedi tane aynı yere ördü, örüyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Şimdi sayıyoruz. üç tane boşluk bırakıp dördüncünün şu taraftan sağ tarafından girip tepeden çıkıyoruz. Bir sık iğne ile tutturduk. Evet. Gördüğünüz gibi kolay mı kolay. Tığa iki defa doladık. üç tane tepe boş bıraktık. Dördüncüye önden alarak aradan girip tepeden çıkıyoruz. Aynı yere yedi tane üçlü trabzan. Her seferinde tığa iki defa doluyoruz. Tığdaki ilmeklerimizi de iki iki alarak kapattıktan sonra modelimize devam ediyoruz.
Evet, biraz yavaş anlatmak istedim buraları. Önemli olan bu trabzanları tığ nereden battığımız. Sayıyoruz. üç tane sayıyoruz. Şimdi boş bırakıp dördüncüye sık iğne ile tutturuyoruz. Tığa iki defa doluyoruz. üç tane boş bırakıp dördüncüye boşluğundan girip tepe, tepeden çıkıyoruz. Evet. Tığa iki defa dolayıp iki iki alarak üçte çıkıyoruz. yedi tane aynı yere üçlü trabzanlarımızı örüyoruz. Her modeli yapamayanlar gördüğünüz gibi güzel modellerde sadece trabzan örerek yapılan hem gösterişli hem de güzel bir model. yedi tane ördükten sonra üç tane boş bırakıp dördüncüye sık iğne ile battık. Her seferinde tepeye değil boşluğundan giriyoruz, tepeden çıkıyoruz. Tepe ilmeklerimizin tam tepesine aslında batmamış oluyoruz. Evet, yedi taneyi doldurduktan sonra sıra sonuna gelmiş olduk. Şimdi en sondaki tepeye sık iğne ile tutturuyoruz. Evet, son olduğu için oraya düz de batabiliriz sık iğneyi. Ve modelimizin görmüş olduğunuz gibi bitmiş oldu. beş tane. Şimdi iki zincir döndürdük. Dilerseniz böyle tutun, dilerseniz modeli katlayın. Her tepeye atlamadan bakın. Şuralarda üç tane boşluk bırakmıştık. O üç tane boş bıraktığımız yerleri örüyoruz tepelere batarak. İkili trabzan. Sonra yedi tane trabzan doldurmuştuk aynı yere. Onun tam ortasına yapıyoruz. Bakın şuraya. Sonra diğer tarafındaki boş bıraktığımız yerleri Mutlaka o yedi tane trabzan yaptığımız yerin ortasına da gelen yere trabzan yapmayı unutmayın. Sayınızda eksilme olur. Eksilme olmaması için kaç tane trabzan sayımız varsa aynı olması lazım. Şu ortaya geldik, bakın şurada tekli kalmış tepe. Oraya da yapmayı unutmayalım. Şimdi diğer tarafındaki üç taneyi örüyoruz. üç tepe boş bırakmıştık. Sık iğne yaptığımızın tepesine de yapmayı unutmayalım ki sayımız eksilme olmasın. Evet, sadece dikkat etmemiz gereken bu sıra. kırk tane trabzanımız vardı. Bu sırada da kırk tane olması lazım. Sıra sonuna geldik. iki zincir dönüyoruz. Evet, modeli daha sık isteyenler bu sırada sık iğne gidebilir. Ama bence üç sıra trabzan daha güzel durdu. iki sıra trabzan, bir sıra sık iğneyi denedim. Çok üst üste durdu. Evet, ikinci sıra trabzanın sıramızı örüyoruz. Her model arasında üç sıra trabzanımız olacak. Her tepeye ikili trabzanlarımızla geldik sıra sonuna. Tekrar üçüncü sıramızdayız. İkili trabzanlarla devam ediyoruz. Her tepeye bir tane. Bu sıramız da bitsin. İkinci modelimizi koyalım. Evet, üçüncü sıramızdayız bakın. Dediğim gibi modeli daha sık isteyenler ikinciyi sık iğne, üçüncüyü trabzan. Bakın şu boşluğundan tekrar göstereyim. Tepeye değil önden alarak örüyoruz. Tığa iki defa doladık. Üç tane boşluk bırakıp dördüncüyü boşluğundan girip tam aynı hizasına gelmesi lazım hem de. Aynı yere üçlü trabzan. yedi tane. Tığa iki defa doluyoruz ve üçte çıkıyoruz.
Burası anlaşılmışsa modeli herkes örebilir. Tığa iki defa doluyoruz. iki iki alarak üçte çıkıyoruz. Aynı yere yedi tane örüyoruz. üç tane boşluk bırakıp dördüncüyü sık iğne ile tutturduk. iki trabzan boşluğundan giriyoruz. Tepenin ön tarafından örüyoruz. Tekrar üç tane boş bırakıp tığa iki defa dolayıp üçlü trabzanlarımızı yedi tane aynı yere örüyoruz. Evet, böyle küçük bir yelek yapmak istedim. Modelin anlaşılması açısından. Sayalım ki şöyle üç tane boş bırakıp dördüncüye şu ara boşluğundan girip sık iğne ile tutturduk. Devam edelim. Tekrar yine yedi tane üçlü trabzanımızı örüyoruz. Tabii üçlü trabzanlarımızı örerken tığımıza iki defa doluyoruz. Aynı yere yedi tane trabzanımızı örüyoruz. Şimdi sayıyoruz. üç tane boş bırakıp dördüncüye bir sık iğne önden alarak tığa iki defa doladık. üç tane boş bıraktık. Dördüncüye tam bakın aynı hizaya denk geliyor. iki iki alarak üçte kapattık. yedi tane aynı yere tekrar dolduracağız. Her seferinde iki iki alıyoruz. üçte çıkıyoruz. Tek dolayıp üçte çıkmayın. iki defa dolayıp iki iki alarak üçte çıkın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve üç tane boş bırakıp sonuncuya bir tane sık iğne. Ve modelimizin ikincisi de bitti. Şimdi iki zincir dönüyoruz. İlmek aldık. Her tepeye önce boş bıraktığımız yer var bakın. Her tepeye birer tane ikili trabzanımızı örüyoruz. üç tane oldu. Dördüncü tam o yedi tane trabzan yerin yaptığımız arkasına denk geliyor.
Devam ediyoruz. Diğer tarafında üç tane daha var. Onu da örüyoruz. Dördüncü de sık iğnenin olduğu yere denk geliyor. Saydığımız zaman bir modelde sekiz trabzan. Evet. Beşinci model şöyle ben bitirdim. Burada kol kesimini de göstermek istiyorum. Modelin tepesinden değil, trabzan tepesinden yirmi bir santim. Modelin tepesinden değil, orası kıvrıldığı için orasını ölçmedim. Şimdi bir tane zincir. Model bittikten hemen sonra kol kesimini yapıyoruz. Kaydırma tekniğiyle şu şekil ilmek alıp tığdan geçiriyoruz. Bakın. İpi kopartmadım. Tam orta yere geldiğimiz zaman iki zincir yan tarafına geçip bu tarafta üç tane boşluğumuz vardı. Oraya trabzanlarla devam ediyoruz. yedi tane trabzan ördüğümüz yeri kaydırmayla geçtik. Şimdi şu ortaya, şuraya kadar ortaya gelmeyeceğiz. Bakın tam ortaya geldik. Modelin ortası yani orta dediğim. Dörder tane boşluk bırakmış olduk yani. Şimdi ilmek aldım. Birinci tepeye battım. Bakın kapatmadım. İlmek aldım. İkinciye battım. Kapattım. Zincirle beraber üç tane olmuş oldu. Kapattım. Düz trabzanla diğer başta üç tane kalana kadar devam edeceğim. bir, iki, üç. Şimdi ilmek aldım. Tekte çıktım, kapatmadım. İkinciyi tekte çıktım, kapatmadım. Üçüncüyü tekte çıktım. Hepsini birden topladım. İki zincir döndük. İlmek aldım. Onun tepesine en son yaptığımızın bir, yanındakine bir, iki tane oldu. Kapattım. Şimdi düz devam ediyorum. Evet, düz trabzanlarımızı örelim. Sonda iki tane tepe kalana kadar.
Evet, iki tane kaldı bakın. Bir, iki. Şimdi ilmek aldım. Tekte çıktım, kapatmadım. İlmek aldım. Diğerine tekte çıktım. Hepsini aynı anda kapattım. İki zincir dönüyoruz. Evet, iki sıra trabzan sıramızı eksiltmemizi yaptık. Bir sırada dört tane kestik. İki sırada da birinde üç, birinde iki eksilterek üç sıra trabzanımızı tamamladık ve modelimize geçtik. Bundan sonra ben üç tane model öreceğim. Siz kaç tane örmek isterseniz ördüğünüz yeleğin büyüklüğüne de bağlı tabii kol yeri. Benim ördüğüm yeleğin enine göre üç tane model yetecektir. Sayıyorum. yedi taneye tamamlayayım. Şöyle hem tekrarlamış oluruz. üç tane boş bırakıp dördüncünün aradan geçip tepeden çıkıyoruz bir sık iğne. Evet, bu şekil düz örüp bitirelim. Evet, sonda tek sıra trabzan yaptım model bitince. Şimdi önüne dikileceği için önde de bir tane yaparım. İki tane olmuş olur omuz yerlerinde. Ve bitti. sekiz tane model boydan. otuz iki santim uzunluğu. Görmüş olduğunuz gibi güzel mi güzel. Tersi sadece trabzan, yüzü üç boyutlu kabartmalı. Gördüğünüz gibi kolay mı kolay bu modelin yapımı bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Bir sonraki videoda yeleğin önlerini öreceğim. Görüşmek üzere. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum.